Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün neler yapacağız arkadaşlar? Bugün sizlerle birlikte bu haftanın öne çıkan e, kıyafetlerinde, kostümlerinde neler var bunları size göstereceğim. E, bunlar elmas harcamaya gelecek olan etkinlikler olacak, kıyafetler olacak. Sonra da arkadaşlar size müthiş bir haberim var. Mağazadaki e, kostümleri, işte sizin en çok sevdiğiniz, yani bana e, söylüyorlardı. Klasik caz pantolonu arkadaşlar altınla birlikte alacağız. E, sadece o değil, daha başka şeyler de arkadaşlar, saçlardır, kostümlerdir. Bunları altınla alabilme imkanımız var. Bunları size göstereceğim. Bu gibi Free Fire içerik videolarından haberiniz olmasını istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz gencolar. Ee, kanalıma, e, videoma daha doğrusu like atıp yorum atarsanız da çok sevinirim. E, bu arada önceki videolarıma da bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Yeni gelecek olan Elite Pass'ı paylaştım. Ona bakabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar bedava bir şekilde katanayı nasıl alacağız? E, bu videoda da o etkinliği göstereyim. Evet, şimdi nereden başlayalım? Şu katanadan bir başlayalım arkadaşlar. Yerini size göstereyim. Belki fark etmeyenler vardır. Bakın etkinlikler kısmına giriyoruz. Sonra buradan etkinlikler yazıyor. Oraya tıkladıktan sonra aşağıda canavar koşusu var. Bu canavar koşusunda şimdi oynaya tıklayarak arkadaşlar şu katanayı, sağdaki katana çok kolay bir şekilde zaten bedava. Buradan, buradan girip koşup zıplayıp atlayıp alabilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika tıklayalım hatta. Bakın ödül mağazasına direkt bakalım. Bakın en sonunda katana var. Buraya koştuktan sonra bu katanayı buradan alın. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar önce bu haftanın öne çıkan etkinliklerine. Arkadaşlar yarın yirmi altı, yirmi yedi Nisan'da pardon yirmi yedi Nisan'da arkadaşlar bu katanamız, yeşil bir katanamız oyuna geliyor. Ee, bu katana güzelmiş bayağı gerçekten, yeşil Ramazan'ın e, rengine de uygun, zaten daha öncesinde gelecek diye de göstermiştim. İşte yirmi yedi Nisan yarın arkadaşlar bu katana desenimiz geliyor. otuz Nisan'da arkadaşlar bir tane ifade etkinliğiyle bir kostüm var. E, ifademiz bu şekilde. <laughs> Değişik bir ifade yani, kullanmam ben. Ama e, komikliğine ya da gıcıklığına kullananlar, e, almak isteyenler eminim ki olacaktır arkadaşlar. Bu ifade gelecek otuz Nisan'da. Bir de arkadaşlar bu kostümü her tarafta aradım arkadaşlar ama maalesef ki videosunu bulamadım. Fotoğrafını size göstereyim. Ee, Mısır kıyafetleri gibi olmuş. Böyle bir kostüm. E, maskesi güzele benziyor. E, üstü falan pek değil de maskesi güzel, saçı da idare eder gibi kullanılabilir, değişik bir e, hava yaratması açısından. E, bu şekilde arkadaşlar bu kostümle bu ifade otuz Nisan'da bizi bekliyor ve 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 bir Mayıs'ta arkadaşlar e, tabii ki de ne yapıyoruz? Yeni Elit Pass'ımızla birlikte bizleri karşılıyor. E, zaten yeni Elit Pass'ın e, videosunu şu videodan izleyebilirsiniz. Onu gösterdim zaten. İçinde neler var. Ve bir de arkadaşlar kız kostümü gelecek. Önce bir kız kostümüne bir bakalım. Şöyle arkadaşlar. E, göz gezdirecek olursak. E, öyle saçı, ayakkabısı falan filan. E, açıkçası kostümü pek beğenmedim. Yani hiçbir parçasını beğenemedim. Belki üstü güzel birazcık. Gözlükler, saçları falan. Bu arada bu ara Free Fire böyle şapkalı gibi saçlara taktı kafayı. Yine öyle bir kostüm arkadaşlar. Bu bir Mayıs'ta gelecekmiş. Ve ayrıca arkadaşlar bir Mayıs'ta bunun bir de erkek var. Bunun bir de erkeğini gösterelim. Bu erkeği de yani yakın bir zamanda eminim ki gelecektir. Yani kızı geldiyse erkeği de gelir yani. Öyle genellikle ikisini de getiriyorlar. Erkek kostümü de şöyle arkadaşlar. Böyle bir kostüm de gelebilir. Bu kesin değil tabii ki. Erkeği de böyle. Ve arkadaşlar bir erkek kostümü daha gelecek. Tabii ki de erkeğe gelirse bunun kızının da geleceğinden eminim. E, kıyafeti şöyle bir inceleyelim. E, Instagram, e, Free Fire Instagram sayfasında e, yakında geleceğine dair bir gönderi paylaşıldı. Yani yakın bir zamanda, sanki yarın gelecekmiş gibi hissediyorum ama bilmiyorum. E, gelecek arkadaşlar bu erkek kostüm. E, gerçekten bu kostümün üstü müthiş. Ya, diğer parçalar hakkında yorum yapmayacağım. Kötü değil. Ama üstü, erkeğin üstü mükemmel. Kızı inceleyecek olursak da arkadaşlar, kız erkeğe göre biraz daha sönük gibi. Ama kızın da üstü güzel, idare eder. Kızın üstünü erkeğe kadar sevmedim ama kız kostümü de güzel olmuş. Saçı kullanılabilir bence. Bu ikisinin de saçları değişik bir saç çünkü. Kullanılabilir. İşte arkadaşlar bunlar da yakın bir zamanda oyuna geleceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar size klasik caz pantolonu nasıl altınla alacağız bunu göstereyim. Hemen sol üst taraftaki arkadaşlar mağazaya tıklıyoruz. Mağazaya tıkladıktan sonra normal yazan yerden modaya giriyoruz arkadaşlar. Bakın burada altınla alabileceğimiz, bakın hem elmas yazıyor hem altın yazıyor. Bazı kıyafetler, saçlar, üstler, başlar var arkadaşlar. Mesela bu on iki bin elmas, aman altınmış. Bu on iki bin altın yine aynı şekilde. Bakın sarı saç on iki bin altın. Altını olan yaşadı ve ben yaşadım yani kısacası. Benim bir sürü altınım var. Bu arkadaşlar bakın bu, bu, bu. Siz buradan tek tek göz gezdirirsiniz. Ben şöyle bir bakayım. Bakın bu <laughs> gözlük. Şu gözlüğü alsam mı? Ne kadar değişik bir gözlük. dokuz bin dokuz yüz elli. Ben şu gözlüğü alacağım. Bakın bu şekilde alıyoruz.
Sonra bakın bu, ay bu da çok güzelmiş. Bu da dokuz bin. Bu gözlük güzelmiş. Bakın maske. Uf, bu maskeye değer be. Hiç kullanmasam da. Erkek kullanmasam da daha doğrusu. Burada bir şey yokmuş. Bakın üstlerimizde arkadaşlar bunlar varmış. Şöyle. Bu üst. Oo, bu ceket güzelmiş ha. Bence almalısınız. Oo, bu da güzel. Üstümüz var. İşte arkadaşlar buradakiler altınla alabileceğimiz şeyler. Aa, bu bende yok muymuş? Ben bunu alayım. Şu bakın, ben de sizinle ilk defa bakıyorum. Bakın klasik caz pantolonu işte bu değil mi? Evet. Bende de yokmuş bu arada. on dört bin altını arkadaşlar buradan yine ucuza alabilirsiniz. Yine burada bir tane pantolon daha var. Bakın bu da altınla alabileceğimiz. Ayakkabılara gelecek olursak bu varmış, bu. Bu var. Başka bu var, bu var. Bende mevcut olanlar var mı bilmiyorum. Aa, pakette de bu var. Bari alalım. <laughs> Bu da arkadaşlar buradan altınla alabileceğiniz başka bir şeylerde, kaçırmayın fırsatı derim. Ee, yakın bir zamanda hızlı bir şekilde gidebilir arkadaşlar. Yani süresinin ne kadar olduğunu bilmiyorum ama geç kalmayın, mutlaka buraya bakın ve alın. Yani ne zaman bu etkinliğin gideceğini bilmiyorum açıkçası. Ama hiç vakit kaybetmeden umarım altınınız vardır. Buradan alın. Bakın normal yerinden modaya tıklayacaksınız. Başka yere bakarsanız bulamazsınız. Evet arkadaşlar, size söylemek istediklerim bu şekildeydi. Bu altın mağazasında fark ettiğim çok iyi oldu. Gerçekten umarım alabilirsiniz. Altınınız vardır. Umarım vardır yani. Başka Free Fire videolarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Videolarıma göz atmayı unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Hoşça kalın.